Merhaba değerli kardeşlerim. Allah'ın sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vahyettiği kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'den, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinden ve büyük İslam alimi Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin hikmetli sözlerinden faydalanarak hazırladığımız Nur'a Yöneliş programımızda yine sizlerle beraberiz. Bildiğiniz gibi birkaç gün sonra Allah'ın izniyle Ramazan ayına gireceğiz ve oruç ibadetimizi yerine getirmeye başlayacağız inşallah. Öncelikle Allah'ın tüm İslam alemine ve tüm insanlığa hayırlı bir Ramazan nasip etmesini diliyorum. Bu hafta Ramazan ayının öneminden, insanlar üzerindeki manevi etkisinden ve oruç ibadetinden bahsedeceğiz inşallah. Kur'an'da Allah'ın rızasını kazanabileceğimiz ibadet yöntemleri bildirilmiştir. Oruç da bu ibadetlerden biridir. Dünyanın dört bir yanındaki sağlığı yerinde olan Müslümanlar Ramazan ayı içinde yüzyıllardır hep beraber oruç ibadetlerini yerine getirirler. Tekrar belirtmek isterim ki oruç sadece sağlığı müsait olan Müslümanlar için yerine getirilmesi gereken bir ibadettir. Kur'an'da Ramazan ayı ve oruç ibadeti şu şekilde anlatılmıştır. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Ramazan ayı insanlar için hidayet olan ve doğru yolu ve hak ile batılı birbirinden ayıran apaçık belgeleri kapsayan Kur'an onda indirilmiştir. Öyleyse sizden kim bu aya şahit olursa artık onu tutsun. Kim hasta ya da yolculukta olursa tutmadığı günler sayısınca diğer günlerde tutsun. Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez. Bu kolaylık sayıyı tamamlamanız ve sizi doğru yola, hidayete ulaştırmasına karşılık Allah'ı büyük tanımanız içindir. Umulur ki şükredersiniz. Ramazan ayının tüm Müslümanlar açısından çok ayrı bir önemi vardır. Çünkü Ramazan ayının içinde Kur'an'da şeytandan Allah'ım sana sığınırım bin aydan daha hayırlı olarak bildirilen Kadir Gecesi bulunmaktadır. Bildiğiniz gibi Kadir Gecesi Kur'an'ın Allah tarafından vahiy yoluyla Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirilmeye başlandığı gecedir. Kur'an ilk defa miladi altı yüz on yılında Ramazan ayının Kadir Gecesi sabaha karşı Hazreti Cebrail aleyhisselam vesilesiyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Alak suresinin ilk beş ayetinin indirilmesiyle vahyedilmiştir. Ramazan orucu Bakara suresinin yüz seksen üç ve yüz seksen dördüncü ayetlerinin inmesiyle Hicretin ikinci yılında Bedir Savaşı öncesinde farz kılınmıştır. yüz seksen üçüncü ayette orucun farz kılındığı şöyle bildirilmektedir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Ey müminler! Kötülüklerden ve haramlardan korunmanız için oruç tutmak sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı.
Ramazan ayının rahmet, mağfiret ve bereket ayı olduğunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise ashabına yaptığı konuşmasında şöyle ifade etmiştir. Sahabeden Selman el-Farisi radıyallahu anh anlatıyor. Allah'ın elçisi Şaban ayının son günü bize bir konuşma yaptı ve şöyle buyurdu. Ey insanlar! Bereketli ve büyük bir ayın gölgesi üzerinize düşmüştür. Bu öyle bir ay ki onda bin aydan daha hayırlı olan bir gece vardır. O öyle bir ay ki Allah o ayda oruç tutmayı farz kılmış, gecelerini nafile ibadetle geçirmeyi teşvik etmiştir. Ramazan ayı sabır ayıdır. Sabrın sevabı ise cennettir. Ramazan yardım etme ve ihsanda bulunma ayıdır. Bu ayda müminin rızkı artar. Allah'ın Müslümanlara bir ay boyunca orucu farz kılmış olmasının elbette ki çok büyük hikmetleri vardır. Bu hikmetlerden bazılarını ve Ramazan ayının önemini Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Mektubat adlı eserinin yirmi dokuzuncu mektubunda çeşitli maddeler halinde açıklamıştır. Bediüzzaman Hazretleri Ramazan ayındaki orucun hikmetlerini şöyle özetlemiştir. Ramazan-ı Şerif'teki orucun çok hikmetleri hem Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine, hem insanın hayat-ı içtimaiyesine, toplumsal hayatına, hem hayatı şahsiyesine, kişisel hayatına, hem nefsin terbiyesine, hem niam-ı ilahiyenin, Allah'ın verdiği nimetlerin şükrüne bakar hikmetleri var. Üstad Hazretleri yirmi dokuzuncu mektupta Ramazan ayının insanın kendi nefsini terbiye etmesine, özel yaşamına ve toplum ile olan ilişkilerine etki eden çok önemli yönleri olduğunu örneklerle detaylı olarak anlatmıştır. Şöyle diyor üstadımız, Cenab-ı Hak zemin yüzünü, yeryüzünü bir sofrayı nimet suretinde nimet sofrası halk ettiği, yarattığı ve bütün envai nimet, nimet çeşitlerini o sofraya dizdiği cihetle kemal-i rububiyetini, Allah'ın terbiye ediciliğinin mükemmelliği ve rahmaniyet, Allah'ın bütün varlıkları kaplayan merhamet ediciliği ve rahimiyetini, Allah'ın her bir varlıkta tecelli eden merhamet ediciliği o vaziyetle ifade ediyor. İnsanlar gaflet perdesi altında ve esbab, sebepler dairesinde o vaziyetin ifade ettiği hakikati tam göremiyor, bazen unutuyor. Ramazan-ı Şerif'te ise ehli iman birden muntazam bir ordu hükmüne geçer. Sultan-ı Ezeli'nin hüküm ve saltanatının başlangıcı olmayan Allah'ın ziyafetine davet edilmiş bir surette akşama yakın buyurunuz emrini bekliyorlar gibi bir tavrı ubudiyetkârane, kulluğa yakışır tavır göstermeleri o şefkatli ve haşmetli ve külliyetli, kapsamlı, rahmaniyete karşı vüsatli, geniş ve azametli ve intizamlı bir ubudiyetle, kullukla mukabele ediyorlar, karşılık veriyorlar.
Üstadımızın belirttiği gibi yeryüzü bir anlamda büyük bir nimet sofrası gibidir. Allah hiçbir lezzeti, kokusu olmayan siyah bir topraktan insanlara rengi, şekli, kokusu ve lezzeti mükemmel olan rızıkları hazır olarak sunmuştur. İnsanda hayranlık uyandıran çileğin, üzümün, kirazın, karpuzun, kavunun ve saymakla bitiremeyeceğimiz daha çok çeşitlilikteki sebzelerin, meyvelerin ve içtiğimiz tertemiz suyun var olması büyük bir mucizedir. Eğer Allah dileseydi bize tek bir çeşit rızık yaratabilir ve bu rızıkın lezzeti de çıktığı toprağa uygun olarak acı veya tatsız olabilirdi. Ancak Allah'ın kullarına merhametinin bir gereği olarak sahip olduğumuz yiyecekler sayamayacağımız kadar çok çeşitlidir ve her birinin tadı da birbirinden farklıdır. Eğer Allah dileseydi su da içemeyeceğimiz kadar tuzlu olabilirdi. Bu gerçek Kur'an'da şu şekilde haber verilmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Şimdi siz içmekte olduğunuz suyu gördünüz mü? Onu sizler mi buluttan indiriyorsunuz yoksa indiren biz miyiz? Eğer dilemiş olsaydık onu tuzlu kılardık. Şükretmeniz gerekmez mi? Bediüzzaman Hazretleri bu gerçeği insanların unutabileceğine dikkat çekmiş ve Ramazan ayının Allah'ın Rahman ve Rahim isminin tecellisi olan bu nimet çeşitliliğinin hatırlandığı bir zaman olduğunu belirtmiştir. Çünkü Ramazan ayında insanlar kısa bir süre içinde olsa bu nimetlerden uzak kalır ve akşam oruçlarını açmak için sofraya oturduklarında önlerindeki nimetlerin değerini daha iyi anlama imkanı elde ederler. Bediüzzaman Hazretleri Ramazan ayının bir başka hikmetinin de şükretmek olduğunu şu sözleriyle açıklamıştır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç hakiki ve halis, gerçek ve katıksız, azametli ve umumi, büyük ve genel bir şükrün anahtarıdır. Çünkü sair, diğer vakitlerde mecburiyet tahtında, zorunluluk altında olmayan insanların çoğu, hakiki açlık hissetmedikleri zaman çok nimetlerin kıymetini derk edemiyor, anlayamıyor.
Kuru bir parça ekmek tok olan adamlara hususan özellikle zengin olsa ondaki derece-i nimet anlaşılmıyor. Halbuki iftar vaktinde o kuru ekmek bir müminin nazarında çok kıymetdar, kıymetli bir nimeti ilahiye, Allah'ın nimeti olduğuna kuvve-i zaikası, tat alma duyusu, şehadet, şahitlik eder. Padişahtan ta en fukaraya kadar herkes Ramazan-ı Şerif'te o nimetlerin kıymetlerini anlamakla bir şükrü maneviye, manevi şükre mazhar olur, erişir. Hem gündüzdeki yemekten memnuiyeti cihetiyle men edilmiş olması yönüyle o nimetler benim mülküm değil, ben bunların tenavülünde, yiyip içmesinde hür değilim demek başkasının malıdır ve inamıdır, nimetlendirmesidir. Onun emrini bekliyorum diye nimeti nimet bilir, bir şükrü manevi eder. İşte bu suretle oruç çok cihetlerle hakiki vazife-i insaniye, gerçek insanlık görevi olan şükrün anahtarı hükmüne geçer. Nefis dünya hayatındaki tüm nimetlerin sahibi olmak ister ve insan nefsi sahip olduğu her şeyi kendisinin elde ettiği yanılgısına kapılmaya müsaittir. Oysa yerde ve gökteki canlı ve cansız varlıkların tümü Allah'a aittir. İnsanlar ancak Allah'ın verdiği kadar mülke, sağlığa, akla veya ömre sahip olabilirler. Ramazan ayında tutulan oruç ise üstadımızın da hatırlattığı gibi nefsin bu aldatmasına karşı kişinin gerçekleri görmesine vesile olur inşallah. Bediüzzaman Hazretleri Ramazan ayının nefsi terbiyesini ise şu sözlerle dile getirmiştir. Nefis kendini hür ve serbest ister ve öyle telakki kabul eder. Hatta mevhum bir rububiyet, gerçekte olmayan Rablık ve keyfe mayeşa, başıboş hareketi fıtri olarak, fıtrat olarak arzu eder. İşte Ramazan-ı Şerif'te en zengininden en fakire kadar herkesin nefsi anlar ki kendisi malik, sahip değil, memluktur, kuldur. Hür değil, abdir, kuldur. Emir olunmazsa en adi, basit ve en rahat şeyi de yapamaz. Elini suya uzatamaz diye mevhum rububiyeti kırılır. Ubudiyeti, kulluk görevini takınır. Hakiki vazifesi, gerçek görevi olan şükre girer. İnsanlar oruç ibadetini yerine getirirken açlık duygusunu fark ederler. Her zaman kolaylıkla yeme imkanına sahip oldukları yiyecekleri Allah dilemediği sürece yiyemeyeceklerini görürler. Birçok insan belki de hayatında ilk defa açlık duygusunu oruç tutarak tadar. Böylece aç olan insanlar için az miktarda bir yemeğin bile çok büyük bir kıymetinin olduğunu ve en ufak bir rızkın dahi büyük bir nimet olduğunu görür. Dolayısıyla Ramazan ayı kolaylıkla elde edilebildiği için nimete şükretmeyi unutan insanların Allah'ın gücünü hatırlamasına ve dolayısıyla şükredici olmasına vesile olan hayırlı bir sebep olur inşallah.
Ramazan ayı tüm bunlarla beraber Müslümanlar için bir birlik ve beraberliğin daha güçlü olarak hissedildiği bir dönemdir. Çünkü bu ayda insanlar Allah'ın kendilerine verdiği rızkı çevrelerindeki insanlarla paylaşır. Onları sofralarında ağırlamanın ecrini kazanmak için yarışırlar. Ramazan ayında Yüce Rabbimizin bir lütfu ve nimeti olarak diğer aylardan farklı bir yardımlaşma yoğunluğu ve bereket artışı görülür. İnsanlara karşı daha sabırlı ve hoşgörülü olunması, muhtaç olanın doyurulması, giydirilmesi, yoksul olanın gözetilmesi, iyilik yapılması, sevgi gösterilmesi, hürmet edilmesi, şefkatli olunması, öfkenin yenilmesi, izzet ve ikramda bulunulması Ramazan ayının tüm insanlara yeniden hatırlattığı güzel davranışlardır. Ramazan ayı ile birlikte topluma bir düzen gelmekte ve huzur hakim olmaktadır. Mübarek Ramazan ayının her günü Müslümanlar için bir nimettir, şifadır, ferahlıktır, Allah'ın rızasını kazanmak için mühim bir vesiledir inşallah. Ramazan ayı İslam ahlakının güzelliğinin toplumun genelinde yaşandığı, kalplerin yumuşadığı bir aydır. Müminler bu ayda sevgi ve merhamet duygularını her gün daha da pekiştirirler. Sahip oldukları kardeşlik anlayışı içerisinde birbirlerine sıkıntı verecek her türlü etkiyi ortadan kaldırmaya, ferahlık, rahatlık ve huzur sağlayıcı ortamlar oluşturmaya çalışırlar. Diğer mümin kardeşlerinin de kendileri gibi Allah'ın hoşnutluğunu arayan aciz kullar olduklarını bilirler. Bundan dolayı kalplerinde kardeşlerine karşı hiçbir öfke kırıntısı kalmaz inşallah. Burada asıl önemli olan Müslümanların Ramazan ayı boyunca elde ettikleri güzellikleri, kalplerindeki iman derinliğini hayatlarının her anında taşımalarıdır. Her an Allah'ın gözü önündeyiz ve oruç dışındaki ibadetler, yaşamamız gereken bu ahlak sadece Ramazan ayı için geçerli değildir. Allah'ın hükümlerine karşı gösterilen bu duyarlılık, titizlik tüm ömür boyu sürmelidir inşallah. Allah ayetinde şeytandan Allah'ım sana sığınırım, müminler için de şefkat kanatlarını ger buyurarak müminleri merhameti yaşamaya davet etmiştir. Hayatlarını Allah'ın rızasını kazanmaya adayan müminler Allah'ın bu hükmünü eksiksiz ve kusursuz olarak yerine getirmeye çalışırlar. Onların merhamet anlayışlarının temelinde Allah'a olan samimi imanları yatar.
Müminler tüm yaşamlarının Allah'a ait olduğunu, onun izni dışında hiçbir olayın gerçekleşmeyeceğini ve onun bağışlayıcılığına ne kadar muhtaç olduklarını bilirler. Dolayısıyla bu kavrayıştan kaynaklanan bir tevazuya sahiptirler. İşte bu özellikleri de onların merhametinin temelini oluşturur. Müslümanlar bu güzel imkanı değerlendirerek her konuda samimi bir vicdan muhasebesi yapmalı, eksikliklerini tamamlamak, kusurlarını telafi etmek üzere dünya ve ahiretleri açısından hayırlı kararlar almalıdırlar. Bu mübarek ay insanların tıpkı oruç ibadetinde Allah'ı razı etmek için irade kullandıkları gibi Allah'ın emri olan diğer tüm ibadetler için de irade kullanmaya niyet etmelerine vesile olur inşallah. Ramazan ayı vesilesiyle bir kişi Yüce Allah'tan ümit var olarak samimi bir niyetle yeni bir başlangıç yapabilir. Çünkü oruç ibadetini yerine getiren bir kişi bu maneviyat ve bilinçle Allah'ı razı edecek ahlakı eksiksiz yaşamaya başlayabilir. Davranışlarını Kur'an ahlakına uygun şekilde değiştirebilir. Yüce Rabbimizin emirlerini bütün bir ömür boyu tam olarak yerine getirebilir. Unutmamak gerekir ki Allah kullarına sayısız imkanlar sunan büyük af ve merhamet sahibidir. Tarih boyunca dünyanın belki de barışa, dostluğa, kardeşliğe, merhamete en çok ihtiyaç duyduğu bir dönemde yaşıyoruz. Dünyanın dört bir yanında Müslümanlar zulüm görüyor, açlık ve fakirlik içerisinde yaşamaya çalışıyor. Bu kardeşlerimizin en büyük istekleri ise barışın ve istikrarın sağlandığı bir ortamda huzur içinde hayatlarını devam ettirebilmek. Arzu edilen barış ve huzur ortamının oluşması için ise tüm Müslümanların öncelikli olarak Allah'ın bildirdiği Kur'an ahlakına titizlikle uymaları gerekmektedir. Çünkü ancak bu ahlak yaşandığında özlenen ortam meydana gelecektir. Kur'an'da belirtilen ahlak modeli yaşanmadığı sürece Allah'ın dilemesi dışında insanlar hangi yolu denerlerse denesinler kargaşadan, huzursuzluktan ve adaletsizlikten kurtulamazlar. Hem İslam dünyasına hem tüm dünyaya barış ve mutluluk getirecek tek yol Kur'an ahlakının yaşanmasıdır. İnsanların Kur'an'a dayalı güzel ahlaklı oldukları bir toplumda düşmanlığın, hatta huzursuzluğun yaşam sahası bulması mümkün değildir. Çünkü din ahlakı toplumun geneline fedakarlık, sevgi, şefkat, adalet gibi erdemler yayar. Böylece pek çok toplumsal sorun kendiliğinden çözülmüş olur. Kur'an ahlakının yeryüzüne hakim olabilmesi için ise Müslümanların birlik olmaları çok önemlidir. Hiç kimse benim yardımımdan, çabamdan ne olur diye düşünmeden Türk İslam Birliği'nin kurulması için samimi bir kalple gayret göstermelidir.
Gayretlerimizi başarılı kılacak ve iman edenlerin dualarına icabet edecek olan sonsuz kudret ve şefkat sahibi olan Yüce Allah'tır. Değerli kardeşlerim, programımızın sonuna geldik inşallah. Bütün Müslüman kardeşlerime bereket, hayır, huzur ve barış getirmesini gönülden temenni ettiğim bu mübarek ayın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Allah tüm Müslümanların kalplerini Kuran ahlakı üzerinde sabit kılsın. Müslüman olmayanların kalplerini de İslam'a ısındırsın. Programımızı alemlere rahmet olan güzeller güzeli Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesiyle kapatmak istiyorum. Şöyle buyuruyor Peygamberimiz. Bu ayı oruç tutarak, ibadet ederek ve hayır için harcamada bulunarak geçirenlere ne mutlu. Haftaya yine birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun inşallah.